Kanalımdan, mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Bugün çok güzel bir börek tarifim var. Lahmacun lezzetinde ama görüntüsüyle gözleri, sofraları şenlendirecek harika bir tarif. Bunu ilk defa denedim ve şimdiye kadar hiç yapmadım. Açıkçası pişman oldum. Çünkü gerçekten lezzeti inanılmaz güzeldi. Hemen yapımına başlayalım. E, tarifimize önce iç harcımızı hazırlayarak başlıyoruz. Ben üç yüz gram orta yağlı dana kıyma kullandım. iki adet minik doğranmış kuru soğan, dört adet minik minik doğranmış yeşil sivri biber ve iki tane de yine küçük doğranmış domates ekliyoruz. Bir tutam ince kıyılmış maydanoz, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, tuz, karabiber, kimyon, pul biber ya da sevdiğiniz başka baharatlardan ekleyebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı e, isot ve iki diş e, rendelenmiş sarımsak, yarım çay bardağı zeytinyağı ekledim. Bunları bir güzel yoğuruyoruz. Kullanacağımız harç tam bir lahmacun harcı olacak. Kendinize göre bir tarifiniz varsa onu da yapabilirsiniz. E, böreğimizin sosunu hazırlıyoruz. Bir tane yumurtayı bir fiske tuzla biraz çırpıyoruz. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ve bir çay bardağı süt ekleyip çırpmaya devam ediyoruz. Güzel bir börek sosu oluyor. Bunu başka böreklerinizde de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Fırın tepsimize bir pişirme kağıdı yayıp ilk yufkayı tepsiden dışarı taşacak şekilde yerleştiriyoruz. Hazırladığımız sosu her yerine sürüyoruz. Ee, dışarı taşan yufkayı içeri doğru katlıyoruz bohça şeklinde. Katladığımız yerlere de mutlaka sos sürmeyi ihmal etmiyoruz. Ve bu işlemi üç yufkada da aynı şekilde tekrarlıyoruz. Böylelikle böreğimizin tabanını oluşturuyoruz. Benim kullandığım yufkalar günlük yufka. Hem çok ince hem de ebat olarak oldukça büyükler. Böyle üç tanesi çok yeterli oldu taban oluşturmak için. Katladığım her yeri de mutlaka sostan sürüyorum. İkinci, üçüncü yufkaya da aynı işlemi yapıyoruz. Çok lezzetli bir börek oluyor. Zaten bir defa deneyen muhtemelen tekrar tekrar deneyecektir. En azından ben mutlaka tekrar yapacağım bu böreği. Çok beğendim ve misafir sofralarına çok yakışacak bir tarif.
üç yufkaya da aynı işlemi uyguladıktan sonra en üst kata artık sos sürmüyoruz. Ee, kıymalı harcımızı yayıyoruz. Yine bunu da eşit olarak paylaştırın. Yaymanız daha kolay olur. Fırında pişerken kıymaların birazcık daha küçüleceğini düşünerek eşit ve kalın bir tabaka olmasına özen gösterin. Lahmacun böreğimizi önceden ısıttığımız yüz seksen derece alt üst ayar fırında yaklaşık kırk beş elli dakika pişiriyoruz. Pişerken böreğimizde hafif kabarmalar olabilir. Bunlar hiç sorun değil. E, katlandığı zaman arada kalacak ve hiç belli olmayacak zaten. Fırından aldığımız tepsinin ilk sıcaklığı geçtikten sonra pişirme kağıdının yardımıyla da güzel bir rulo yapıyoruz. Ben tepsinin uzun tarafından sarmayı tercih ettim. Ee, daha büyük kalın dilimler olmasını isterseniz tepsinin kısa tarafından tombik bir rulo yapabilirsiniz. Keskin bir bıçak yardımıyla böreğimizi artık dilimleyip servis tabağına alabiliriz. Ee, bu tarifi isterseniz ana yemek olarak da düşünebilirsiniz. Yanına bir çorbayla, salatayla çok lezzetli güzel bir menü olur. Ya da çay saatleri için çok güzel bir alternatif. Ee, yalnız yerken çatal bıçak kullanmanız gerekebilir. E, çünkü yemesi birazcık zor oluyor. Kıymalar dökülüyor. Böreğimizin servis tabağındaki duruşu da çok şık, iştah açıcı. Tarifi buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.